Kere kelime-i şehadet getirin abdestten sonra. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Günahları anasından doğduğu gün gibi tertemiz olur. Ama abdesti güzelse işte o ta heladan başlayan meseleleri düzgün yaptığı, abdesti sünnet veci üzere israf etmeden. İsraf etmek haram şimdi, sen şar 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 suyu akarak abdest alırsan olur mu? Sallallahu aleyhi ve sellem birini gördü, abdest alıyor, biraz da suyu böyle fazla kullandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, israf etme. O sahabe Efendimiz de şaşırdı, hani ibadette israf olmaz zannediyor. E Allah'ın Resulü abdestte de israf olur mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki akan bir nehrin kenarında olsan, ya su boşa akıyor, nehir akıyor. Olsun. İhtiyacın kadar al, abdestini öyle al. Ama su boşa akıyor, aksın. Sen ihtiyacın kadar al. Orada bile israf etme buyuruyor. E sen evindeki suyla öyle şar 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 akıtarak alırsan, e abdest alıyorsun bir yandan, bir emri tutayım derken, diğer taraftan israf ederken harama düşüyoruz. Onun için su, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir litre, şu an bizim bir litrelikler var ya maşallah. Ondan bir abdesti o kadardı. O bir litreyle tamam, abdest tamamdı yani. Şimdi adam bir abdest alıyor, o abdestten bir gusül alınır yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan gusül alıyordu yani. Sünnete uygun bir abdest. Öyle abdest alıp da peşine okursan bir inna enzelna elli senelik ibadet verilir sünnete uydun diye.